Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurdu. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Ashab-ı kiramdan Hubeyb bin Adi radıyallahu anhuma Efendimiz hicretin 4. yılında Reci vakasında Mekkeli müşrikler tarafından esir alınmıştı. Mekke-i Mükerreme'de bulunan Tenim bölgesine getirdiler. Bin bir türlü eziyet, bin bir türlü işkence görmüştü Hazreti Hubeyb Efendimiz. Müşrikler şöyle demişti. Ey Hubeyb, dininden vazgeç, Muhammed'in dininden vazgeç, seni serbest bırakacağız. Hazreti Hubeyb radıyallahu anhuma avazı çıktığı kadar bağırarak şöyle demişti. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür dedi. Mekkeli müşrikler şöyle dedi. Sana sunulan teklifi sen geri çevirdin ey Hubeyb. Seni idam edeceğiz. Sana son bir şans veriyoruz. Eğer dediğimizi yaparsan seni azat edeceğiz. Seni serbest bırakacağız. Çok sevdiğin Muhammed'e git kavuş diye. Ve müşrikler şöyle demişti. De ki benim yerimde keşke Muhammed olsaydı. Benim yerimde keşke Muhammed asılsaydı. Bunu deseydi gerçekten Hazreti Hubeyb'i Mekke'nin müşrikleri azat edecekti. Ama tereddüt etmeden Hazreti Hubeyb şöyle dedi. Bırakın benim yerimde Muhammed Mustafa'nın olmasını. Onun ayağına diken bile batmasın. Hubeyb'in 1000 tane canı olsa Muhammed Mustafa'ya kurban olsun. Hubeyb'in 1000 tane başı aynı anda kesilsin ama Muhammed Mustafa'nın ayağına diken bile batmasın. Müşrikler dedi ki ey Hubeyb, sana sunduğumuz bu ikramı da sen geri çevirdin. Bizlere son arzunu söyle. Hazreti Hubeyb radıyallahu anhuma 2 rekat namaz kıldı hızlıca. Ve şöyle dedi namazı bittikten sonra. Ey kafirler, ey İslam düşmanları, ey Muhammed Mustafa'nın düşmanları. Dünyadayken kılmış olduğum son namazdı ve ben hızlıca kıldım. Yavaş kılsaydım sizler diyecektiniz ki Hubeyb ölümden korktu. Ölümden korktuğu için namazı uzattı. O yüzden ben hızlı kıldım. Ölümden korkmuyorum, Rabbimin huzuruna çıkacağım çünkü. Hazreti Hubeyb radıyallahu anhuma Efendimizin başından ipi geçirdiler. Hazreti Hubeyb Efendimiz dedi ki Allah'ım benim bu halimi Muhammed Mustafa'ya anlatacak kimse yok. Halim sana ayandır Allah'ım. Benim bu halimi, benim selamımı Muhammed Mustafa'ya bildir diye. Ey rüzgar, benim selamımı al Medine-i Münevvere'de bulunan Hazreti Muhammed Mustafa'ya ilet diye.
450 kilometre arada mesafe var. Hazreti Hubeyb Efendimiz Esselamu aleyke ya Resulallah deyip altındaki kütüğe vurdular ve Hubeyb Efendimiz'i sallandırdılar. 450 kilometre ileriden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'den yerinden kalktı. Ve aleykesselam ya Hubeyb. Eşşehadeti mebruk ya Hubeyb. Allah'ın selamı senin de üzerine olsun ey Hubeyb. Sen Muhammed Mustafa'nın adını çiğnettirmedin. Cennette bana iki parmak kadar komşu ol ey Hubeyb.